Söz ola kese savaşı, söz ola bitüre başı, söz ola agulu aşı, balıla yağ ide bir söz. Sadece 3 harfli basit bir kelimeyi kullanmayarak insanları, onları kırıp gücendirmeden değiştirmeyi başarabilir misiniz? Aslında mümkün. Bahsettiğimiz bu kelime ama. Çoğu kişi eleştiriye samimi bir övgü cümlesiyle başlar. Ancak sonra cümlelerini ama gibi bir kelime ile bir eleştiri cümlesine bağlar. Örneğin çalışmak istemeyen bir çocuğun bu huyunu değiştirmek için şöyle bir cümle kullanırız. Bu dönem notlarını yükselttiğin için seninle gurur duyuyoruz. Ama daha çok matematik çalışsaydın daha iyi bir sonuç alabilirdin. Bu durumda ama kelimesini duyuncaya kadar çocuk kendisini yüreklendirilmiş hissetmektedir. Ama kelimesinden sonra ise ilk cümlenin de samimiyetinden kuşku duymaya başlar. Onun için bu cümle başarısızlığını eleştirmek için kullanılmış bir kamuflaj cümlesidir. Bu gerilimi artıracağından çocuğun çalışma alışkanlığını değiştirmeye yönelik hedefimize ulaşmamış oluruz. Bu açmazdan ama kelimesini ve kelimesi ile değiştirerek çıkabiliriz. Aynı cümleye tekrar bakalım. Bu dönem notlarını yükselttiğin için seninle gurur duyuyoruz. Ve bu şekilde çalışmayı sürdürürsen emeğinin karşılığı olarak gelecek dönem matematik notunu da yükseltebilirsin. Bu durumda o çocuk övüldüğünü hissedecektir. Çünkü başarısızlığı ile ilgili eleştiri övgü cümlesini takip etmemiştir. Dolaylı yoldan kişinin dikkatinin hatalarına çekilmesi doğrudan eleştirilen hassas kişilerdeki incinme acısını yok edecek ve harikalar yaratabilecektir. Bu yüzden insanlara hatalarını dolaylı yollardan anlatarak gösterin. Okulunuzda ya da iş yerinizde anlaşamadığınız birisi var mı? Ya da anlaşamadığınız, sürekli sorun yaşadığınız eşiniz mi? Belki de anneniz, babanız veya çocuğunuz. İnsan ilişkileri zor ve insan sosyal bir varlık olmak zorunda. Çünkü diğer türlüsü yalnızlık. Bu ise çok daha depresif ve sıkıntılı bir durum olabilir. Zaten günümüz çağında fiziksel olarak tek başına kalmak pek de mümkün değil. Oysa ruhsal olarak yalnızlık had safhada. İyi ilişkilerimizin yanında hepimiz bir şekilde çevremizdekilerle sorunlar yaşarız. Kimisi için bu durum neredeyse bir cinnet hali gibi çekilmez hale gelir. Kimisi de bunu minimum düzeyde tutarak yaşamında tolere edebilir. Yeni bir cihaz aldığınızda ilk yaptığınız iş önce kullanım kılavuzuna bakmak olur. Aman bozulmasın, yanlış bir şey yapıp çalışamaz hale gelmesin. Peki insanın kullanma kılavuzunu neden okumayız? Bu kullanma kılavuzlarından biri benim de hayatımda büyük faydasını gördüğüm bir kitap. Dale Carnegie tarafından kaleme alınan Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabı. Bazılarımız bu kitabı okumuş olabilir. Ancak kitapta da tavsiye edildiği üzere bu tekniklerin belli aralıklarla hatırlanmasında fayda var. Çünkü hafızayı beşer nisyan ile maluldür. Yani insan unutur. Gerçekten muazzam bir kitap ve bu kitaptan alınacak dersler çok fazla. Bu nedenle daha kafası rahat bir hayat sürmek, insanları etkilemek ya da ikna etmek istiyorsanız videoda kalmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu muhteşem kitaptan derlenen son derece basit ancak bir o kadar da etkili birkaç teknikten bahsedilecektir. İnsanları etkileyip hayatınızı daha çekilebilir hale getirmek istemez misiniz? O halde biraz derinlere inelim.
Uluslararası üne sahip psikolog B.F. Skinner yaptığı deneylerin sonunda iyi davranışları için ödüllendirilen hayvanların kötü davranışları için azarlanan hayvanlardan daha kolay ve daha hızlı öğrendiklerini kanıtlamıştır. Tarih sayfalarını karıştırdığınızda eleştirinin işe yaramadığını gösteren binlerce örnek bulursunuz. Lincoln'un meşhur bir sözü vardır. Yargılamayınız çünkü siz henüz yargılanmadınız. Confucius kendi kapısının önü temiz değilken başkasının çatısındaki kardan yakınma der ya da iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. İnsanlar ne kadar hatalı olurlarsa olsunlar kendilerini hiçbir şekilde eleştirip suçlamazlar. Eleştiri haklılığını kanıtlamak için karşısındaki kişiyi kendini savunmak zorunda bırakır. Bu yüzden anlamsız. Bir insanın değer verdiği onurunu yaraladığını, onun önemli biri olma duygusunu incittiği için de tehlikelidir. İnsanlarla iletişim kurarken mantıklı yaratıklarla karşı karşıya olmadığımızı aklımızdan çıkarmayalım. Biz duygusal davranan, ön yargıları olan, onuruna ve gururuna düşkün yaratıklarla iletişim kurmaya çalışmaktayız. İnsanları eleştirmek yerine onları anlamaya çalışmak gerek. Anlayış, hoşgörü ve nezaket eleştiriden çok daha yararlıdır. Dünyada insanlara istediğinizi yaptırmanın tek bir yolu var. Bunu hiç düşündünüz mü? Evet, sadece tek bir yol. Karşımızdaki kişide işi yapma isteğini uyandırmak. Amerika'nın ünlü filozoflarından John Dewey, insan doğasındaki en önemli dürtünün önemli olma tutkusu olduğunu ifade eder. Psikolog Jess Layer şöyle diyor. Övgü insanın içini ısıtan güneş ışığı gibidir. O olmadan çiçek açamaz ve büyüyemeyiz. Yine de pek çoğumuz insanları eleştiri denen soğuk rüzgara kolayca maruz bırakabiliyoruz. Ancak onları övgü denen sıcak güneş ışığıyla ısıtma konusunda gönülsüz davranıyoruz. Tarih övgünün yarattığı mucizevi olaylarla doludur. Hepimiz övülmek ve takdir görmek isteriz. Bunun için de her şeyi yaparız. Ancak hiçbirimiz yapmacık övgülerden ve yağcılıktan hoşlanmayız. Birini övmek ile yağ çekmek arasındaki fark çok basit aslında. Birincisi içten, ikincisi yapmacıktır. Dürüst bir övgü eleştiri ve alaydan daha başarılı olur. İnsanları inciterek onları değiştiremezsiniz. İyi bir konuşmacı olmak için kelimeleri şu şekilde telaffuz edin, şu vurgulara dikkat edin ya da çok kitap okuyun tarzında pratiklerden bahsedilmeyecek. Dale Carnegie'nin kitabında da vurguladığı gibi aslında iyi bir dinleyici olmanız karşıdaki kişide iyi bir konuşmacı olduğunuz izlenimini uyandırıyor. Yani iyi bir konuşmacı olmak istiyorsanız dikkatli bir dinleyici olmalısınız. Peki iyi bir dinleyici nasıl oluruz? Pek çok insan dinlemek yerine konuşuyor. Ağzı sussa bile zihni konuşmaya devam ediyor. Çoğu kişi aslında kendine konuşuyor. Karşısındakini dinlemek yerine muhatabının sözü bitince ne söyleyeceğini zihninden tasarlıyor. Zihniniz sussun. Sadece dinleyin. Yüzlerce ünlü isimle görüşmeler yapan gazeteci Isaac Marcos'un çok önemli insanlar bana iyi bir dinleyiciyi iyi bir konuşmacıya tercih ettiklerini fakat dinleme yeteneğine diğer pek çok özellikten daha ender rastlandığını söylediler der. İlgi çekmek için ilgi gösterin.
Karşınızdakinin cevap vermekten mutluluk duyacağı sorular sorun. İnsanlara kendilerinden ve başarılarından söz etmeleri için cesaret verin. Örneğin bir kişi futbola ilgi duyuyorsa sizin o kişiye golften bahsetmeniz ve golf üzerine sorular sormanız karşınızdaki kişinin size ilgi duymasını engelleyecektir. İlgi görmek istediğiniz kişilerin ilgi gösterdiği konulara odaklanmaya çalışın. Unutmayın, konuştuğunuz insanlar kendileri, istekleri ve problemleri ile sizin istek ve sorunlarınızla ilgilendiklerinden 100 kat daha fazla ilgilidirler. Bir kişinin çektiği diş ağrısı o kişi için Çin'de milyonlarca insanın ölümüne neden olan bir salgından çok daha önemlidir. Bir dahaki sefer biriyle konuşmaya başladığınızda bunu hatırlayın. Theodore Roosevelt Beyaz Saray'dayken eğer yaptıklarımın %75'i doğru olsaydı beklentilerimin çoğunu elde etmiş olurdum demiştir. Eğer yaptıklarınızın %55'inin doğru olduğundan emin değilseniz neden diğer insanların hatalarını yüzlerine vuruyorsunuz? Sözcüklerle olduğu kadar bir bakışla, bir vurgulamayla veya bir davranışla da bir insana yanıldığını söyleyebilirsiniz. Ancak bunu söylediğinizde size hak vereceğini mi sanıyorsunuz? Asla öyle olmayacak. Çünkü bunu yaptığınızda onun aklına, yargısına, onuruna ve öz saygısına saldırmış, onu da size aynı şekilde saldırmak için kışkırtmış olacaksınız. İnsanların kanılarını değiştirmelerini sağlayamazsınız. Onlara Platon'un veya Immanuel Kant'ın mantığı ile karşılık verebilirsiniz. Ama yine de fikirlerini değiştiremezsiniz. Sadece onları incitirsiniz. Hiçbir zaman söze şunu size kanıtlamak istiyorum diye başlamayın. Bu olumsuz sonuç verir. Çünkü bu ifade şu sözlerle eş anlamlı. Ben sizden daha akıllıyım. Şimdi bir iki şey söyleyeceğim ve siz düşüncelerinizde yanıldığınızı anlayacaksınız. Bu bir meydan okumadır. Daha siz söze başlamadan dinleyicide karşı çıkma ve mücadele etme isteği uyandırır. Ne kadar yumuşak olursanız olun, insanların düşüncelerini değiştirmeniz çok zor. O halde neden işleri yokuşa sürelim? Neden önümüze engeller koyalım? Eğer bir şey kanıtlayacaksanız bunu kimseye belli etmeyin. Öyle ustaca ve kurnazca hareket edin ki bunu hiç kimse anlamasın. Alexander Pope bunu şöyle ifade eder. Birine bir şey öğretirken öğretiyor gibi davranmayın. Karşınızdakinin bilmediğini değil, unuttuğunu varsayarak davranın. Lord Chesterfield da oğluna şöyle demiştir. Olabiliyorsan diğer insanlardan daha akıllı ol ama sakın bunu onlara söyleme. Eğer biri yanlış olduğunu sandığınız bir şey söylerse, hatta onun yanıldığından eminseniz söze şöyle başlamanız daha iyi olmaz mı? Bakın, ben başka türlü düşünüyorum. Yanılıyor olabilirim. Çok sık yanıldığım da olmuştur. Ama yanlış biliyorsam da doğrusunu öğrenmekten mutlu olurum. İsterseniz durumu bir kere de beraber gözden geçirelim. Yanıldığınızı kabul ederseniz asla zor durumda kalmazsınız. Tüm tartışmaları kesersiniz ve karşınızdaki kişiyi de dürüst ve açık sözlü olmaya teşvik edersiniz. Bu onun da hatalı olabileceğini kabul etmesini sağlar. Bir tartışmadan en iyi sonuç almanın tek yolu var ve bu da bu tartışmadan kaçınmak. Tartışmayı kazanamazsınız. Çünkü kazansanız da kaybetseniz de bir şeyleri kaybetmişsinizdir. Peki neden?
Diyelim ki diğer kişiye karşı bir zafer kazandınız ve onun fikirlerini bir paçavra gibi parça parça ettiniz. Kafasının çalışmadığını kanıtladınız. Peki ya sonra? Bir süre kendinizi iyi hissedersiniz. Ya karşınızdaki kişi, onu küçük düşürmüş olacaksınız. Gururu kırılacak, size gücenecek. Ayrıca unutmayın, bir tartışmada düşüncelerinin yanlışlığı kanıtlansa da insan aynı düşünceleri savunmaya devam eder. Haklı olabilirsiniz. Gerçekten haklı olabilirsiniz. Fakat başkasının düşüncelerini değiştirmek söz konusu olunca haklı olmanız büyük bir olasılıkla hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. Opera tenörü Jan Peerce, karım ve ben uzun zaman önce bir anlaşma yaptık ve birbirimize ne kadar kızsak da bu anlaşmaya uyduk. Bir taraf bağırırken diğeri susuyor. Çünkü iki kişi aynı anda bağırdığında arada bir iletişim kalmıyor. Sadece gürültü ve kötü titreşimler oluyor. Daima karşınızdaki kişinin kendisini önemli hissetmesini sağlayın. William James, insan doğasındaki en önemli ilke beğenilme tutkusudur der. Başkalarının sana ne yapmasını istiyorsan sen de onlara aynısını yap. İlişki kurduğunuz insanların sizi onaylamasını beklersiniz. Gerçek değerinizin anlaşılmasını istersiniz. Kendi küçük dünyanızda önemli olduğunuzu hissetmek sizin için önemli. Duymak istediğiniz şey ucuz, yapmacık bir yağcılık değil, gerçek bir övgüdür. Dostlarınızın ve iş arkadaşlarınızın beğenide içten, övgüde cömert olmalarını istersiniz. Aslında hepimiz bunu isteriz. Size zahmet verdiğim için üzgünüm. Lütfen, sakıncası yoksa, teşekkür ederim gibi sözler yaşamın tek düze çarkına uyum sağlamanızı kolaylaştırır. Bu sözcükler iyi yetiştirilmiş olduğunuzun göstergesidir. Hemen hemen herkes kendisinin önemli bir kişi olduğunu düşünür. Eğer kendilerine önemli biri oldukları hissettirilseydi pek çok kişinin yaşamı değişirdi. İnsanlarla konuşurken söze farklı görüşte olduğunuz konuları tartışarak başlamayın. Fikir birliğinde olduğunuz konuları vurgulayarak başlayın ve bir süre bunları vurgulamayı sürdürün. Aynı amaç için çabaladığınızı, amaçta değil, yöntemde farklı olduğunuzu belirtin. Başlangıçta karşınızdaki kişinin evet evet demesini sağlayın. Hayır yanıtını almaktan olabildiğince kaçının. Profesör Harry Overstreet'e göre hayır yanıtı aşılması zor bir handikaptır. Bir kez hayır dediğinizde kişiliğiniz ve onurunuz bu yanıtı değiştirmenizi engeller. Daha sonra hayır yanıtı vermenizin yanlış olduğunu hissetseniz bile o değerli gururunuzu düşünmek zorunda kalırsınız. Çünkü ağızdan çıkan söze sadık kalmanız gerektiğini hissedersiniz. Bu nedenle bir insanın sözlerine olumlu yanıt vererek başlaması çok önemlidir. Sokrat dünyanın gelmiş geçmiş en tanınmış filozoflarından biridir. Sokrat nasıl bir yöntem kullanmıştır? İnsanlara yanılgılarını mı söyledi? Hayır, bu Sokrat'ın tarzı değil. O çok akıllıydı. Onun yöntemi bugün Sokrat yöntemi olarak adlandırılmaktadır ve evet evet yanıtı almaya dayanmaktadır. Sokrat karşısındakine evet dedirtecek sorular yöneltir ve birbiri ardına olumlu yanıtlar alırdı. Yani asıl evet cevabı almak istediğiniz zor soruyu sona bırakın. Öncesinde evet cevabı alacağınız en az iki tane yumuşak soru sorun. Önceki sorulara evet cevabı aldığınızda son kritik sorunuza da evet cevabı almanız çok daha kolay olacaktır. Birine Yanıldığını söyleyeceğiniz zaman Sokrat'ı anımsayın ve evet evet yanıtı alacağınız yumuşak sorular yöneltin. Çinlilerin doğunun bilgeliğini yansıtan güzel bir atasözü vardır. Yavaş giden yol alır. Eğer bir şekilde azarlanacağımızı biliyorsak bunu karşı tarafın yapmasını beklemeden kendi kendimizi suçlamak iyi bir fikir. Üstelik kendi öz eleştirimizi yapmak yabancı dudaklardan dökülen eleştirileri dinlemekten daha kolaydır. Böyle yaparak size kızma ya da fırça atma niyetinde olan kişinin duygularını değiştirir ve onda merhamet duygusunu uyandırırsınız. Bir kişinin yüzündeki ifade üzerine giydiği giysiden çok daha önemlidir. Michigan Üniversitesi'nde psikolog olan Profesör James McConnell gülümseme hakkındaki düşüncelerini şöyle açıklıyor. Gülümseyen insanlar daha iyi öğretmeye, yaşamaya, satış yapmaya ve daha mutlu çocuklar yetiştirmeye yatkındır. Bir gülümsemede azardan çok daha fazla bilgi gizlidir. Cesaret vermenin cezalandırmadan daha etkili bir öğretim aracı olmasının nedeni budur. Gülümsemek içinizden gelmiyor mu? Peki ne yapmanız gerekiyor? İki şey. Önce gülümsemek için kendinizi zorlayın. Eğer yalnızsanız ıslık çalabilir ya da şarkı mırıldanabilirsiniz. Zaten mutluymuşsunuz gibi davranın. Bu sizi mutlu olmaya yöneltecektir. Bunu psikolog ve filozof William James şöyle açıklıyor. Eylemin duyguyu izlediği düşünülür. Fakat gerçekte eylem ve duygu aynı anda gerçekleşir ve iradenin doğrudan kontrolünün altında olan eylemin düzenlenmesiyle iradenin kontrolünde olmayan duyguları dolaylı yoldan etkilemek mümkün olur. Eğer neşenizi kaybettiyseniz sizi kendi isteğinizle neşenize kavuşturacak yol zaten mutluymuşsunuz gibi davranıp konuşmaktır. Dünyadaki herkes mutluluğu arar. Bulmanın tek bir yolu vardır. Düşünceleri kontrol etmek. Mutluluk dış koşullara değil, iç koşullara bağlıdır. Hiçbir şey iyi ya da kötü değildir diyor Shakespeare. Bunu düşünceler belirler. Her şeyin kaynağı istektir ve her içten dua karşılık bulur. Son cümle. Burada bahsedilen prensiplerin yer aldığı 1937 yılında basılan bu kitap hala geçerliliğini koruyor ve her kütüphanede bulunması gereken bir başucu kitabı. Bence yazarın da vurguladığı gibi ara ara, hatta her ay bu prensiplerin hatırlanmasında büyük fayda var. Çoğu insanın hayatta çok geç öğrendiği şeyler nelerdir? Keşke daha önce bilseydim diyeceğiniz şeyler. Hayatınız ne kadar farklı olurdu değil mi? Bu video keşke dememeniz için izlemeniz gereken bir video. Daha uyanık, daha farkında ve daha mutlu bir yaşam için.